Özgür Şehirlerin Ötesinde Titreyen Deniz. Titreyen Deniz, batıda Westeros, güneyde Essos, kuzeyde denizcilerin beyaz çorak dedikleri, buz ve kardan oluşan uçsuz bucaksız vahşi doğa ve doğuda bilinmeyen karalar ve denizlerle sınırlıdır. Bu uçsuz bucaksız, soğuk ve konuksever olmayan okyanusun gerçek boyutu hiçbir zaman bilinemeyebilir. Çünkü yedi krallıktan hiç kimse bin adalardan daha doğuya yelken açmamıştır. Kuzeye çok fazla çıkanlar ise uğuldayan rüzgarlar, donmuş denizler ve en güçlü gemiyi bile ezebilecek buzdağlarıyla karşılaşırlar. Denizciler onların ötesinde kar fırtınalarının sonsuza dek şiddetlendiğini ve dağların kendilerinin geceleri deliler gibi çığlık attığını söylüyor. Bilgeler arasında uzun zamandır dünyamızın yuvarlak olduğu kabul ediliyor. Eğer bu doğruysa dünyanın tepesinden ve uzak ucundan aşağı doğru yelken açmak ve orada hayal bile edilemeyecek karaları ve denizleri keşfetmek mümkün olmalıdır. Yüzyıllar boyunca pek çok cesur denizci buzun içinden ötesinde ne varsa ona giden bir yol bulmaya çalıştı. Ne yazık ki çoğu bu girişimde can verdi ya da yarı donmuş halde ve fazlasıyla terbiye edilmiş olarak tekrar güneye döndü. Beyaz çölün yaz aylarında geri çekildiği ve kışın yeniden genişlediği, kıyı şeritlerinin sürekli değiştiği doğru olsa da hiçbir denizci bu efsanevi kuzey geçidini ya da bir zamanlar Beyaz Liman'dan Üstad Harrison'ın uzak kuzeyin buzlu kayalıklarının ardında saklı ve gömülü olabileceğini öne sürdüğü ılık yaz denizini bulmayı başaramadı. Doğaları gereği saf ve batıl inançlı bir grup olan denizciler, şarkıcılar gibi hayaller kurarak bu soğuk kuzey suları hakkında pek çok hikaye anlatırlar. Gökyüzünde parıldayan tuhaf ışıklardan bahsederler. Buz devlerinin iblis anası gece boyunca sonsuza dek dans eder ve insanları kuzeye, kıyametlerine doğru çekmeye çalışır. Gemilerin tehlikeyi göze alarak girdiği, ancak deniz arkalarında donduğunda kendilerini sonsuza dek kapana kısılmış buldukları yamyam koyunu fısıldarlar. Sularda hareket eden soluk mavi sislerden bahsederler. Sisler o kadar soğuktur ki üzerinden geçtikleri her gemi anında donar. Yaşayanları gri yeşil derinliklere sürüklemek için geceleri yükselen boğulmuş ruhlardan, güneydeki kız kardeşlerinden çok daha kötücül, siyah pullu kuyrukları olan soluk tenli deniz kızlarından bahsederler. Bununla birlikte titreyen denizin tüm tuhaf ve muhteşem sakinleri arasında en büyüğü buz ejderhalarıdır.
Valeyra ejderhalarından kat kat daha büyük olan bu devasa canavarların canlı buzdan yapıldığı, uçuk mavi kristalden gözleri ve gökyüzünde dönerken ay ve yıldızların bir an için görülebildiği geniş, yarı saydam kanatları olduğu söyleniyor. Sıradan ejderhalar, eğer herhangi bir ejderhanın gerçekten sıradan olduğu söylenebilirse, alev solurken buz ejderhalarının soğuğu soluduğu varsayılır. O kadar korkunç bir soğuk ki bir insanı yarım kalp atışında katı bir şekilde dondurabilir. Yüzyıllar boyunca yarım yüz ulustan denizciler bu büyük canavarları bir anlığına gördüler. Bu yüzden belki de masalların arkasında bazı gerçekler vardır. Üstad Margey, kuzeydeki birçok efsanenin, dondurucu sisler, buz gemileri, yamyam körfezi ve benzerleri, buz ejderi faaliyetinin çarpıtılmış raporları olarak açıklanabileceğini ileri sürmüştür. Her ne kadar eğlenceli bir fikir olsa da ve belli bir zarafete sahip olmasa da bu sadece bir varsayım olarak kalmaktadır. Buz ejderhalarının öldürüldüklerinde eridikleri varsayıldığından varlıklarına dair hiçbir gerçek kanıt bulunamamıştır. Bu tür hayalleri bir kenara bırakalım ve gerçeğe dönelim. Kuzey kesimlerinde gelişen uğursuz efsanelere rağmen titreyen denizin suları hayatla doludur. Somon, kurt balığı, kum mızrakları, gri patenler, bofa ve diğer yılan balıkları, beyaz balık, çar, köpek balığı, ringa balığı, uskumru ve morina dahil olmak üzere yüzlerce balık türü derinliklerinde yüzer. Kıyıları boyunca her yerde yengeçler ve ıstakozlar, bazıları gerçekten canavarca boyuttadır, bulunurken foklar, deniz gergedanları, morslar ve deniz aslanlarının sayısız kayalık ada ve deniz yığınlarının üzerinde ve çevresinde çaylakları ve üreme alanları vardır. Buz ejderhalarına rağmen bu kuzey sularının gerçek kralları balinalardır. Aralarında gri balinalar, beyaz balinalar, kambur balinalar, avcı sürüleriyle vahşi benekli balinalar, birçokları bunlara vahşi denizin kurtları diyor ve yeryüzünde yaşayan tüm canlıların en eskisi ve en büyüğü olan kudretli levyatanların da bulunduğu bu büyük canavarların yarım düzine türü titreyen denizde evlerini kurmuştur. Skagos ve gri kayalıklardan Sarn Deltası'na kadar titreyen denizin en batı kısımları bilinen dünyadaki en zengin balıkçılık alanlarıdır. Morina ve ringa balığı burada özellikle bol miktarda bulunur. Üç kız kardeş batıda ve Maraş doğuda kadar uzak ülkelerden gelen balıkçıların bu sularda çalıştıkları biliniyor. Ancak bunu filoları Essos'un kuzeybatısındaki denizlere hakim olan ve deniz lordlarının savaş gemileri tarafından korunan özgür Braavos şehrinin acısıyla yaparlar. Bankacılık ve ticaretle birlikte balıkçılık, Braavos'un zenginlik ve refahının üzerine kurulduğu üç sütundan biridir. Efsane, Yamyam Koyu'nda binlerce geminin gömülü olduğunu iddia ediyor. Bazılarında hala ilk mürettebatlarının çocukları ve torunları yaşıyor ve bu gemiler buzlara yeni yakalanmış denizcilerin etlerini yiyerek hayatta kalıyor.
Doğuya doğru yelken açan cesur bir denizci, Braavos sularından Özgür Lorath şehrinin zayıf olsa da hüküm sürdüğü sulara geçecek ve oradan da binlerce yıldır sayılamayacak kadar çok savaşta birçok farklı halkın yaşadığı, öldüğü ve yok olduğu aksı geçecektir. Aksın doğusunda İp ve Lorath gemilerinin üstünlük için sık sık çekiştiği ve Sarner Krallığı'nın son büyük savaş filosunun Braavos'un Deniz Lordu tarafından dibe gönderildiği Acıot Körfezi'nin masmavi suları vardır. İp'te bu sular Savaş Körfezi olarak bilinirken Lorathlılar Kanlı Körfez adını verdiler. Hangi isimle anılırsa anılsın, binlerce batık gemi ve boğulan elli bin denizcinin kemiklerinin Acıot'un meşhur olduğu yengeçlere ev sahipliği yapan körfezin dibine saçıldığı söylenir. Acıot Körfezi'nin ötesinde kuzeye doğru akan büyük nehir Sarn'ın deltası uzanır. Bu nehre bağlı birçok dere Essos'un merkezinin büyük bir kısmını sular. Burada beyaz surlarıyla Saat, yıkılan Sarner Krallığı'nın büyük şehirlerinin sonuncusu durur ve birçoklarına göre en küçüğü. Saat'ın yüzyıllar önce bir Dothraki kral tarafından yağmalanıp yok edilen kardeş şehri Seris'in kalıntıları deltanın genişliği boyunca bulunabilir. İkisinin arasında büyük nehrin bir başka ağzında Lorathlı madencilik ve balıkçılık kolonisi Moraş yükselir. Daha da doğuya devam edecek kadar cesur olanlar daha sonra küçük, pastoral Amber Krallığı'nın kıyılarını geçeceklerdir. Bu krallığın korkak kralları ve zayıf prensleri her yıl Dothraki asbeylerine rahatsız edilmemeleri için ödedikleri tahıl, mücevher ve kızlarla tanınırlar. Amber'ın doğusunda denizcimiz, Morsların üreme alanı olarak ünlü Dişler Koyu'na ulaşacak ve kısa bir süre sonra cesur denizci kendini her kayanın ve dalganın büyük İp adasının kıllı adamları tarafından yönetildiği titreyen denizin kalbinde bulacaktır. Titreyen Deniz bölümünün sonu.